H T C, H T C One ile geri döndü. Henüz Türk pazarına girmemiş olan H T C One, şu ana kadar mobil pazara girmiş en güçlü akıllı telefonlardan biri. H T C'nin özellikle One'ın kamera kalitesinde rakiplerinden çok daha ileride olduğunu iddia ede dursun, biz öncelikle testimize üst seviye telefonlarda önemli olan ekran ile başlayacağız. Ekran dört nokta yedi inç büyüklüğünde, Full H D ve dört yüz altmış sekiz P P I derinliğe sahip. Tüm bu özellikler bir araya gelince ekrandan son derece keskin ve net bir netice alıyorsunuz. Önemli donanım kısmına geçtiğimizde ise dört çekirdekli bir nokta yedi gigahertz Snapdragon altı yüz işlemci ile iki gigabayt RAM görüyoruz. Bu da multitasking ve performans gerektirici uygulamalar için yeterli kapasiteyi sağlıyor. Dahili hafızaya gelecek olursak otuz iki ve altmış dört gigabaytlık seçenekler mevcut. Fakat artırılabilir hafıza, yani microSD kart girişi maalesef yok. Bu, pazara yeni girmiş diğer süper akıllı telefonlarla, örneğin Sony Xperia Z ile karşılaştırıldığında büyük bir dezavantaj. Kameraya gelecek olursak, kamera başta da belirttiğimiz gibi H T C'nin öne çıkarttığı en büyük özellik. on üç megapiksel kameraya sahip Sony Xperia Z'nin aksine H T C One'da dört megapiksel kamera mevcut. Bu büyük bir dezavantaj gibi gözükse de aslında H T C One'ın en güçlü yönlerinden biri. Çünkü dört megapikseldeki her megapiksel H T C tarafından aslında ultra piksel olarak adlandırılıyor. Bu da kameranın ışığı daha iyi almasını ve kötü ışık koşullarında bile daha iyi fotoğraflar çekmesini sağlıyor. Bu nedenle H T C, H T C One'ın piyasadaki diğer on üç megapiksellik herhangi bir telefondan çok daha iyi fotoğraf çekebildiğini ve video kaydı yapabildiğini iddia ediyor. Fakat açıkçası videoda da görmüş olduğunuz gibi Xperia Z ile karşılaştırmamızda çok da büyük bir fark göremedik. H T C One'ın diğer özelliklerine gelecek olursak stereo hoparlörler ön plana çıkıyor. H T C bu modelinde Boom Boom Sound denilen ses teknolojisini kullanmış. Bir telefon için gerçekten çok yüksek ve kaliteli hoparlörler.
Con los terroristas.
Tasarıma gelince alüminyum bir kasa görüyoruz. H T C One Unibody, yani tek kasa yapıya sahip. Alüminyum oluşu ele çok güzel bir his veriyor ve çok az çizik almasını sağlıyor. Tek kasa olmasının dezavantajı ise pilinin değiştirilememesi. Fakat pili iki bin üç yüz miliamper ile yeterince güçlü. H T C One'ın yazılım kısmına baktığımızda ise H T C One ile gelen H T C özel Sense beş yazılımını görüyoruz. Bu sürüm ile kullanıcı arayüzü tamamen yenilenmiş durumda. Bununla ekran kilidinden çok pratik yollarla dilediğiniz medya kaynaklarına veya linklere gidebiliyorsunuz. H T C One Avrupa'da yaklaşık bin dört yüz T L'ye satışta. Xperia Z mi H T C One mı daha iyi sorusu ise cevaplanması çok zor bir soru. Daha da zor bir soru varsa o da Samsung Galaxy S dördün on dört Mart'ta tanıtılacak oluşu. Xperia Z ve H T C One kıyaslamasına geri dönecek olursak, iki telefonda kendine has artıları olduğunu söyleyebiliriz. Fakat H T C One tasarım ve kamera yönünden ön plana çıkıyor. Android P Türkiye'de bir sonraki videoda buluşmak üzere.